Kilo vermeye çalışırken bence yaptığımız en büyük hata spora fazla güvenmek. Yani hep şöyle oluyor. Şimdi mesela kilo vermek istiyorsun. Daha öncesinde hayatında böyle çok da spor yer almamış. Ama işte kilo verme sürecinde şimdi hazırlanıyor ya, herkes biraz daha incelmek istiyor, zayıflamak istiyor. Herkes spor salonlarına koşuyor veya en azından işte sahilde yürüyeyim, koşayım diyerek kilo vermeye çalışıyor. Evet, tabii ki spor yaparak kilo vermek çok önemli ama eğer siz daha öncesinde sporu hayatınızın bir parçası yapmadıysanız muhtemelen kilo verdikten sonra sporu bırakacaksınız. Bunun sonucunda ne oluyor? Hani spor yaparken kalori harcadığınız için o aldığınız kaloriyi çok güzel yakıyorsunuz. Fakat sonrasında ne zamanki kilo veriyorsunuz artık spor yapmamaya başlıyorsunuz. Ama aldığınız kaloriyi azaltmadığınız için bu sefer ne oluyor? O kaloriler sizde yağ olarak birikmeye başlıyor. Dolayısıyla bence burada yapılan en önemli hata gerçekten de hani aşırı sporla kilo vermek. Sonrasında kilo verdikten sonra da hop ne diyoruz? İşte ben 20 kilo verdim, ondan sonra tak diye 30 kilo bana geri döndü. Elbette böyle olacak çünkü gerçekten hani o hayatınızın bir parçası değilse ve yapmaya devam etmiyorsanız bu durumda tekrar kilo alma sürecine gireceksiniz. Ve ikinci önemli hata da aslında bence bu sefer de sporu az yapmak. Şimdi tabii ki sporu her zaman yaptığınız kadar yapın ama burada kilo verirken biraz kas kitlesini arttırıcı spor yapmakta fayda var. Yani hani sadece yürüyüş ve koşu değil de aynı zamanda ağırlık egzersizleri de yapmak lazım ve kas kitlesini arttırmak lazım. Çünkü aslında kas kitleniz ne kadar fazla olursa sizin metabolizma hızınız da o kadar hızlı olacaktır. O yüzden zaten hani işte mesela erkeklerle kadınların kilo verme süreçlerine baktığınız zaman hep şunu görürsünüz. Erkekler daha kolay kilo verir. Bunun altında yatan neden de çoğunlukla o kas kitlesinin daha fazla olmasıdır. O yüzden bir öneri de şu, yapılan hataların hani ikincisini ortadan kaldırmak için özellikle ağırlık egzersizleri yapın, kas kitlenizi arttırın ve daha kolay kilo verin.
Bu süreçte en sık yapılan hatalardan bir tanesi de şekere hayır diyememek. Esasında şeker gerçekten çok miktarda kalori içeriyor ve bunun yanı sıra aslında boş kalori. Yani size hiç hani besinsel anlamda kazandırdığı bir şey yok. O yüzden burada en önemli problemlerden bir tanesi bu. Şekeri hani dikkat ediyor olabilirsiniz ama en sık atlanan nokta şu. Şeker çoğu kez gazlı içeceklerin içinde de var. Mesela bir kutu gazoz veya bir kutu kolanın içinde 25 ile 35 gram arasında şeker var. Ve bu şekerin biliyorsunuz hani tamamen boş bir kalori aslında. Hiç size getirdiği bir yarar da yok, besin değeri de yok zaten. O yüzden çok sık hata yapılıyor ve Dünya Sağlık Örgütü diyor ki mesela günde bir kadın en fazla 25 gram eklenmiş şeker tüketmeli, erkek de 30 gram şeker tüketmeli. Düşünsenize hani bir kutu gazlı içecek tükettiğiniz anda Zaten almanız gereken şeker miktarını almış oluyorsunuz. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Hani hep söylediğim şey, sadece içeceklerinizi suyla değiştirseniz bile gerçekten bayağı bir kilo verebilirsiniz doğrusunu isterseniz. O yüzden bence kilo verme sürecinde mutlaka şunu yapın. İçeceklerinizi suyla değiştirin. Ben doğrusunu isterseniz bazen hani sıcak suyu bile tercih ediyorum. Hani illa da böyle soğuk şeylerde değil ama mesela kahvenize dikkat edin. Kahvenize sürekli süt atıyorsanız hiç fark etmeden bayağı kalorili hale getiriyorsunuz. Çayınıza şeker atıyorsanız bayağı kalorili hale getiriyorsunuz. Dolayısıyla hiç fark etmeden gereksiz kalori alıyorsunuz aslında. Dolayısıyla bence şunu söylemek lazım. Hani şu ana kadar söylediklerimiz neler var? Bir, aşırı spor yaparak kilo vermeyi denemeyin. Çünkü rebound etkisi daha fazla olacaktır dedik. İkinci mesajımız neydi? Ama özellikle kas kitlenizi arttıran sporda yapın. Bu önemli bir şey. Sizin işinizi kolaylaştıracaktır. 3, şekere bir limit koyun, bir sınır koyun ve kilo verme sürecinde bu hatalara dikkat edin diyorum. Şimdi gelelim dördüncü hataya.
Mersin'de bugün gerçekten hava muhteşem. Bir yandan da sizin için bu video çekmeye devam ediyorum. Sırada dördüncü hatamız var. O da ne biliyor musunuz? Yeteri kadar protein almamak. En sık yapılan hatalardan bir tanesi aslında bu. Şimdi çalışmalar doğrusunu isterseniz şunu gösteriyor. Eğer siz aldığınız kalorinin en azından %30'unu proteinler üzerinden alırsanız bu durumda kilo verme süreci daha kolay oluyor. Yapılan pek çok çalışma var bunun üzerine. Dolayısıyla yiyeceklerinizdeki protein miktarını biraz arttırabilirsiniz. Özellikle hani yumurta gibi biyo yararlanımı yüksek protein kaynaklarını seçerseniz bu hakikaten sizin için çok daha iyi ve rahat olacaktır. Onun altını çizmek lazım. Aynı zamanda proteinin bizim için sağladığı bazı şeyler var. Mesela protein tüketimi biraz daha fazla arttığı zaman evet kalori alımını azaltıyorsunuz ama bunun yanı sıra ne olmaya başlıyor? Siz daha fazla tokluk hissediyorsunuz. Açlık duygusu hissetmediğiniz için daha az kalori alıyorsunuz. O yüzden bunu da söylemek lazım. Kalori kısıtlaması yaparken aslında kalori kısıtlamasına dikkat edin. Biraz da karbohidrattan yapın. Dolayısıyla bir hata, yani bu hatayı da söylemeden geçmeyelim. Eğer kilo vermeye çalışıyorsanız protein miktarını düşürmeyin. Daha öncesinde benim 100 yıllık yaşam için 50 öneri kitabımı okuyanlar biliyor. Önerilerden bir tanesi herkesin çok sevdiği bir öneriydi. O da ne? Diyet yapmayın. <laughs> Neden böyle diyorum? Çünkü diyet yaptığınız zaman belli bir kiloyu verirsiniz. Ondan sonra her şey biter, her şey eski haline döner. İşte şekerinizi de bol tüketirsiniz, karbonhidratı da bol tüketirsiniz. Ondan sonra da ne olacak? Tabii ki tekrar kilo alırsınız. Bir de tabii şu var. Şimdi diyet yaparken bir hedefle yola çıkarsınız. Yani dersiniz ki ben işte kardeşim yaza kadar 8 kilo vereceğim, 5 kilo vereceğim, 10 kilo vereceğim, her neyse. Tamam, o kiloyu verdiniz, ondan sonra ne oluyor? Hedefinize ulaşmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bir beynin
Koşacağı bir hedef kalmıyor aslına bakarsanız. O yüzden de bütün her şey alt üst oluyor. Burada yapmanız gereken şey aslında şu. Mutlaka kendinize ömür boyu devam edebileceğiniz bir beslenme metodunu seçmeniz gerekiyor. Ve bu beslenme metodu öyle olmalı ki hayatınıza uyum göstermeli, iş hayatınıza uyum göstermeli, yani yapabilmelisiniz. Hastalıklarınız varsa onlara da uyumlu olmalı. Dolayısıyla en önemli şey açıkçası bana kalırsa bu. Yani öyle bir metot seçin ki bunu ömür boyu devam edin ve verdiğiniz kiloda kalın. Çünkü ya sonuçta herkes kilo verir. Bunu hiç kimse herhalde inkar etmeyecektir. Yani bugün ben size alsam, odaya kitlesem, 10 gün boyunca 600 kalorinin altında versem size yemek, besin, içecek her neyse, kilo vermez misiniz? Herkes verir. Dolayısıyla demek ki hani sorun aç kalıp kilo vermek değil aslında. Sorun verdiğiniz kiloda kalabilmek. İşte bunu yapmanın yolu da nereden geçiyor? O seçeceğiniz beslenme şeklini ömür boyu devam ettirmekten geçiyor. Bence en önemli şeylerden bir tanesi açıkçası bu ve en sık yapılan hatalardan bence birincisi de bu. Lütfen diyet, hele hele şok diyetler kesinlikle yapmayın. Kendinize bir diyet şekli seçin ama bu öyle bir şey olsun ki siz ömür boyu devam edebilin ve yavaş yavaş kilo verdikten sonra verdiğiniz kiloda da sabit kalın. Bu süreçte bence en önemli yapılan hatalardan bir tanesi de yeteri kadar posalı beslenmemek. Aslında günümüzün en büyük problemi. Yani bugün için biz sağlıklı ve dengeli besleniyor muyuz? Yani bence çok azımız bunu yapabiliyor. Bir kere hani gerçekten işlenmiş gıdalar ve aşırı işlenmiş gıdalar çok tüketiliyor. En büyük problemlerden bir tanesi bu. İki, sebze, meyve ve bakliyatı çok az tüketiyoruz. Şimdi neden sebze, bakliyat, işte meyve tüketmek önemli? Çünkü aslında lif almak bizim için çok kıymetli. Yani biliyoruz ki lif alımı zayıf olduğu zaman hastalık riski de artıyor. Aynı zamanda şişmanlık riski de artıyor. Obezite riskini de arttırıyor. O yüzden hani kilo vermeye çalışıyorsanız mutlaka lifli besinleri ve posalı besinleri tercih edin. Çünkü bunun sayesinde çok daha az açlık hissedersiniz. Tokluk hissiniz daha fazla olur ve eninde sonunda da daha az kalori almış olursunuz. Tabii ki kilo verirken hani hep böyle sürekli kaloriye odaklanmak çok doğru olmayabilir. Çok doğru değil. Çünkü hani aldığınız kalori az olsun evet ama kaliteli besinlerden kalori alın. İşte proteininize dikkat edin, biraz önce konuştuğumuz gibi. İşte diyeti kolaylaştıran şeylerden bir tanesi de hani lifli besinleri çok tüketin. Dolayısıyla mutlaka işte mercimek, nohut, fasulye, işte sebzeler, işte meyveler ama tabii ki mümkün olduğu kadar mevsim meyve ve sebzelerini tüketerek işi biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Dolayısıyla bence diyette yapılan son hata olarak bugün bunu söylemek istiyorum size. Liften Zayıf ve yetersiz beslenme yapmak ve diyeti bu şekilde, beslenme şeklini bu şekilde ayarlamak. Bunu yapmayın. Büyük hatalardan bir tanesi bence. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Elbette videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda biliyorsunuz kanala abone olmanız beni çok mutlu edecektir. Herkes kendisine iyi baksın. Sağlıklı kalın. Zayıf kalmak her zaman sağlıklı anlamına gelmez. Zayıflamak sağlıklı olmak anlamına gelmez. Önemli olan sağlıklı kalmaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.